Sabah uyandın, işe gittin ama bedeninin her yerinde böyle bir sıkışıklık hissediyorsun. Belki dün gece geç saate yatmak zorunda kaldın. Belki birkaç gün önce böyle bir yoğun antrenman yapmış, cime gidiyorsun, antrenman yaptın ve bunun katılığını hissediyorsun. Gece rahat uyuyamadın. Hava çok soğudu. <laughs> Bir anda o soğukluğun etkisinde beden sıkıştı. İşte tüm bunlar çoğunluğumuzun yaşadığı durumlar. Her şey çok açık, çok esnek ve çok rahat böyle birkaç ay geçiriyorsun. Sonra bir an hava soğuyor. O soğumanın etkisinde beden bir anda sıkışmaya ve kasılmaya başlıyor. Gerginlik oluşmaya başlıyor. Bunlar doğal. Bunlar bedenin tepkisi. Nasıl doğanın tepkisi oluyorsa. Ve bedenin bu tepkisine karşı ona kızmak yerine onu biraz daha destekleyici çalışmalar ve küçük pratikler yaparsak gün içinde en azından o sürekli kasılma halini biraz daha bırakma haline getirebiliriz. Tabii ki yoga pratiğini biraz daha arttırmanı öneririm. Özellikle kış döneminde, çünkü kaslar çok çabuk soğuyor ve çok çabuk katılaşıyor. O yüzden bel ağrıları, boyun ağrıları, sırt ağrıları, en temellerini söyledim. Onların gerçekleşmesi daha sık oluyor. Şimdi işe geldin, sabah kalktın, koltuğa oturdun. Televizyon seyrediyorsun, dergi okuyorsun, kitap okuyorsun, telefonuna bakıyorsun veya ofistesin, işte yerleşmeye çalışıyorsun. Sana bir 5 dakika. Şu an yaptıracağım 5 dakikalık hareketi uyguladıkça bedeninde o sıkışıklık etkisini rahatlamasına yardımcı olacak. Zaten amaç da biraz o. Önce ne yapıyoruz hemen? 5 dakika için. Şöyle gözleri kapat. Nerede olursan ol. Gözleri kapatıp içinden 1, 2, 3, sonra nefesi ver. 4, 5, 6, 7, 8. Al nefes. 1, 2, 3, dur. Ver nefes. 5, 6, 7, 8, 9. Al nefes. 1, 2, 3, dur. Ver nefes. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rahat bir nefes al ve ağzından serbest bırak. Hemen sağ kulağı sağ omzuna ağırlaştır. Sağ elini sol kulağına doğru getirip sağ omzuna ağırlaşmasına izin ver sağ kulağının. Hatta derinleştirmek için sol eli yere doğru ağırlaştır. Eğer kolçaklı sandalyede oturuyorsan veya koltuktaysan, hatta yataktan hiç kalkmadıysan kolunu sarkıtabilmeyi araştır sol koluna. Eğer sol kol sarkmıyorsa da önemli değil. Biraz daha o sağ kulağı sağ omza yaklaştırmayı araştırabilirsin.
Başını kaldır. Değiştir. Sol el sol kulağa, sağ kulağa geliyor ve sol kulağını sol omzuna doğru ağırlaştırıyorsun. Sağ eli de yere doğru ağırlaştırırken. Yataktan kalktık, en çok boynumuzda hissediyoruz değil mi? Hele o hani ilk daha bilgisayarın başına geçtik. Ah sırtım dedik. O zaman gel sırtı rahatlatalım. Ellerini kenetle, avuçlarını yukarıya doğru çevir. Avuçların içi yukarı doğru uzarken bakışları yukarıya doğru al. Ellerini çözüp başının arkasına doğru getirip sağa doğru uzuyorsun. Sol dirsek tavana bakacak şekilde. Sol poponu yere doğru it ama sol dirseğinin yukarıya tavana uzamasını biraz daha özen göster. Ortaya doğru gelip tekrar elleri kenetle, avuçlar yukarıya, elleri başının arkasına getir ve diğer tarafa. Yataktan kalktığımızda yine en çok sıkışan bölgelerimiz bedenin sağ ve sol tarafı. O bölgeleri açıyoruz. Nefes kaliteni de arttırmana yardımcı olsun. Ortaya doğru gel. Az kaldı, bitmek üzere. Hadi bunu da yaparsın. Sırtın, sırtı, boynun arkası, oraları biraz rahatlatalım. Elleri dizlerin üzerine getirip şöyle sırtının gerilmesine izin ver. Biz buna kedi pozu diyoruz. Genelde dizlerin üzerinde yapılıyor ama neden olmasın koltukta yapmayı. Omurganın omur eklemlerinin arasına açılmasına yardımcı olacak ve omurganın da rahatlamasına. Nefes alınca öne doğru gel. Nefes verince sırtı yuvarla. Nefes al, öne gel. Nefes ver, sırtı yuvarla. Tekrar öne geldiğinde kendini bu sefer sola doğru çevir. Sağ elin sol dizinin dışına doğru gelip destek olsun. İtmeye başlasın. Sağ elin kalsın orada. Metin önüne doğru çevirip kendini. Sol elini sağ dizinin üzerine getir. İki elin dizlerinin üzerinde dizlerini şöyle çekip ortada buluştur. Çeneyi de göğüse yaklaştır. Dizler iki yana doğru açılsın ve sırtın biraz daha gerilmesine izin verip haydi dirsekleri üst üste al. Sarıl kendine, tut ellerinle omuzları, çeneyi göğüse yaklaştır. Dirseklerini omuzlarının hizasına getir, ellerinin tersine getir, elleri yüzünden uzaklaştır ve çöz kolları ve kendini çevir. Sonuncu, hadi bitiyor, az kaldı. Sağ el sol bacağının dışında, sol eli getir, pardon. Sol kol sağ bacağın dışında, sağ el sol bacağının dışında. Sırtı yuvarla, eller dizleri tuttu. Sırtı iyice yuvarladın.
Ve buradan öne getirip kendini, önce kendine sarıl. Dirseklerin omuzlarına hizalı, sonra ellerinin tersini birbirine değdir. Elleri yüzden uzaklaştır ve çöz kolları. Şöyle bir omuzları kulaklarına çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, bırak. Sağ eli karnına, sol eli göğüs kafesine getir. Sağ eline doğru nefes al. Sol elinden nefesi boşalt. Sağ elden nefes al. Sol elden nefesi boşalt. Al sağ eline ve sol elden nefesi boşalt. Güzel bir gün olsun sana. Enerji kanallarını birazcık daha açmaya yönelik oldu. 5 dakika. Sadece 5 dakika. Bunları tekrarlamanı öneririm. Eğer bu dönemde özellikle sıkışıklık ve gerginlik hissediyorsan çok basit, çok temel hareketler. Çevirme, öne katlanma, açılma. Boynu rahatlattın, sırtı rahatlattın, biraz omuzları açtın. 5 dakika. Görüşmek üzere.